Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sticker Maker nasıl kullanılır onu öğreteceğiz. İlk olarak Sticker Maker bili, e, mesela çarşıda kar, Car X'i ben böyle bir tane Ferrari ekledim. Bir tane daha ekleyeceğim şimdi. Yeni hali bakın, bu benim, benim Ferrari. Car Parking tabi. Şu anki seçimi tut diyorsunuz. Sonra Esselamu Aleyküm. Hola hola. Merhaba bonjour. Böyle gidiyorsunuz. İyi çizimi olan yapabilir. İyi çizimi olmayan çok kötü yapar harbi ya. Hola hola. Merhaba bonjour. Esselamu Aleyküm. Hola hola. Mesela bakın şurada biraz çıkıntı. Çıkartmayı kaydet diyorsunuz. Sonra bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben bir tane arkadaşıma yeni halini göndereceğim. Bakın. Buradan böyle yapıştır diyorum. Yeni hali yazıyorum. Bu da yanıtı olur. Bakın. Bu yanıtı olur. Bakın. Altına bir şey yazarsanız o yanıtı olur. Altın kaplama yaptım. Yeni hali yazdım ben. Ferrari'yi değiştirdim mesela.